Bafra tarihine damgasını vurmuş. Her derneğin kuruluşunda, Bafra Devlet Hastanesi'nde, Bafra'yı Güzelleştirme Derneklerinde, Türk Hava Kurumu'nda sayamayacağımız kadar Ticaret Odası'nda, Ziraat Odası'nda, bunun gibi Bafra'nın yapılaşmasında damgasını vurmuş Süleyman amcamızın evindeyiz.
Ticaret Odası, Sanayi Odası, Tekel'de.
Süleyman Türk'ün evindeyiz. Bugün bayramda bu mutlu insanlarla beraberiz. Bafralılar seni her zaman takdir etmiştir. Bafralılara bayramla ilgili mesajın ne olacak?
Bu şeyde yaşı hem olmuş olan halklar, olmuş olan bu eserler, şeyler tamamen efendim şeyle beraber en yaşlı insandı, en şey insan, en insanlar eserler meydana getirmiştir.
Sen Cumhuriyet'le beraber Bafra'nın bütün derneklerinde büyük katkıların oldu. Hava kurumlarında, ticaret odalarında her türlü imkanları seferber ettin. Bugün 92 yaşındasın.
Evet.
Bazı rahatsızlıklarından dolayı da Bafralılar seni uzun zamandan beri dışarıda göremedi.
Evet.
Ama bu vesileyle seninle beraber olduk. Seni evinde ziyaret ettik. Seninle çok gurur duyuyor Bafralılar.
Büyük, büyük, büyük bir eser, büyük bir ihdas, büyük bir meziyet olmuş olmalı efendim candan, kalpten severek ve daima kendisinin varlığını net eserlerle, güzel eserlerle meydana getirmiş olan bir varlık olarak tanıyorum.
Teşekkür ederiz.